Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta şans bloklarının devamı gelecek demiştim bir videomda. O şimdi devamı, bu video devamı arkadaşlar. Şans bloklarının yarısını kıramadık. Onları kıracağız. Biraz zor gelir. Pusula her zaman dünya oluşmuş işaret bırakmamak için bir tane pusula yapın. Ağaçları yüzer halde bırakmayın. Yüzer yani ağaçlar yüzer demek istedi yani. İskelet atı evcilleştirmek için eğer gerekmez. Ay bu ne ya? Ben burada kalmıştım, evet. Gündüz yapalım lütfen. Ha. Şimdi ben şunları dolduruyordum. Görünmezlik iksiri yanımızda bulunsun. Ne olur ne olmaz. Şimdi şöyle yapalım. Tamam, okey. Bu neydi lan? Senin bak. Kazma yorgunluğunu yine verdin. Çok sağ ol gerçekten. Çok sağ ol, çok sağ ol. Allah'ım ya Rabbim. 4 saat bir de ya. Etkisi geçsin, ben başlatacağım. Daha geçmedi arkadaşlar ama ben başlatmak istedim. Ay. Açık. Aa, açık. Arkadaşlar bir kaldı. Etki bitmek üzere. Bitemedi be. Ha. Gerçekten bir bitemedi. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1, 0. Bitti. Heh. Sen yine mi çıktın? Gelsene. Arkadaşlar ya. Kıracağız.
Zaten onun yüzünden her zaman şey geliyor arkadaşlar. Ölüme gidiyor zaten ya. Bir daha çıksın. Ha tamam olur. En kötü şanslı benim arkadaşlar gerçekten. Bitmesini bekleyeceğiz. Arkadaşlar boş boşuna vakit harcıyorum ama gerçekten ben bir şey yapmadım. Kendiliğinden geliyor, vuruyor, vuruyor, gidiyor. Ruhu da böyle kalkıyor, gidiyor. Ay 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 ay. Bağırma. Bekleyelim. Kaç? 2, 8. Şu an sessiz moddayım. Azıcık bir şey kaldı. Hadi çok azıcık bir şey kaldı. Of. Ya of, bekleyin arkadaşlar. Görünmezlik iksirini daha süresini çok yapacağım. Yaratıcı, yaratıcı. Şöyle. <clears throat> Ay pardon arkadaşlar.
Görünmedik. Şu çok güçlüymüş. Tamam. Şimdi başlatabiliriz. Heh, kaç saat kaldı? O tamam, 32'ye biter o. Bitiyor, bitiyor, bitiyor. Bitti, sağ ol. Sonunda bitti. Ok ve ok ve yay. Tamam, 64 tane yayımız var. Ama şunu şey şuraya, şunu şuraya koyak. Boş çıktı. Yok, boş çıkmamış. Ben de sana vuruyorum. Bismillah. Aa! Senin Allah belanı versin ya. Şimdi senin işin bitti. Beni öldürmen. Öldük arkadaşlar. Ben eşyalarımı yeniden bir iki eşya aldım. Bu iskeletin içine işini bitirmeye hazır olduğum için arkadaşlar. Bak bak, vurma. Allah bin bir belanı versin ya. Hadi burada vur. Heh, ölün işte öyle. Zor muymuş? Al mıdır nedir? Allah'a. Ha, tamam. Öldürdük. Şimdi devam edelim.